Yeni videosu karşımızda. Bakalım. Neymiş mevzu merak ediyorum. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Chat'in bol bol selam var. Haydi bakalım. Bu arada yalan söylemeyeceğim. İlk dört dakikasını, ilk dört dakikasını izledik ama ben yemek yediğim için odaklanamadım.
Okay? Yeah, you guys.
Chat'ten böyle bir izin istedim. Sağ olsunlar onayladılar beni. Baştan başladık.
Okay? Yeah, you guys, I've been treated like hell ever since this fucking case started. My family's been treated like shit. I lost my job here at the police department. You know what? And it's continued for something that I have no control over.
Lan bu adam boku yemiş.
You know, I love being a police officer.
We didn't, we didn't make the lies up, Ray.
Bu kamera görüntüleri Amerika'nın Constantine kentindeki polis karakolunda çekildi. Jodi Parrack adlı bir kızın ölümüyle ilgili şüpheli bu kasette sorgulanıyordu. Bu davanın soruşturulması kent sakinleri arasında büyük tartışmalara neden oldu. Çünkü herkes bu cinayetin zanlısını şahsen tanıyordu.
Pangvoss. Call nine one one. Call nine one one.
nine one one, what's your emergency?
Gerçek hikayeler. Full focus arkadaşlar. İyi izleyin. İyi odaklanın. Michigan'da oluyor mevzu.
Michigan eyaletinde sadece iki bin kişilik nüfusa sahip Constantine adında küçük bir kasaba bulunuyor. Bu kasaba bir köy kadar küçük olmasına rağmen suç oranı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki diğer şehirlerin yüzde doksan beşinden daha yüksektir.
iki bin kişi.
Buranın güvenli olmayan doğası göz
Buraları izlediğim için tepki vermeyeceğim yani. Siz de izlediniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. İzleyelim.
önüne
dört buçukuncu dakikaya kadar izlemedik.
alındığında şaşırtıcı yüzde doksan beşinden daha yüksektir. Buranın güvenli olmayan doğası göz önüne alındığında şaşırtıcı bir şekilde birçok yerel aile küçük çocuklarının şehirde kendi başlarına dolaşmalarına izin vermek zorunda kalıyor. Böyle bir örnek ise korkunç bir trajediyle sonuçlandı. sekiz Kasım iki bin yedi tarihinde Jodi Parrack adında on bir yaşındaki bir kız çocuğu her zaman yaptığı gibi okuldan sonra bisikletiyle arkadaşlarından birinin evine gitti.
sekiz Kasım iki bin yedi.
Aynı gün akşama doğru Jodi'nin ağabeylerinden biri kız kardeşini eve götürmek üzere arkadaşının evine gitti.
Tamam.
Eve vardığında Jodi'nin bu kez okuldan sonra onları ziyarete gelmediğini öğrenince şaşırdı.
Okey. Bir abi buluyor.
Jodi'nin ağabeyi evine geri döndü ve durumu annesi Joe'ya anlattı.
Tamam.
Anne Joe çocuklarını tek başına büyütüyordu. Çünkü kocası uzun zaman önce ailesini terk etmişti ve onları maddi ya da manevi hiçbir yardım almadan yalnız bırakmıştı. Kızı Jodi'nin kayıp olduğunu öğrenen anne Joe dışarısı çoktan karardığı için hemen paniğe kapıldı.
Hemen kapıldı.
Etrafında hiçbir erkek desteği bulunmayan Joe, yardım için önce arkadaşları olan McCann ailesine başvurmaya karar verdi.
Gayet normal. Ha bu okey.
Bu ailenin babası Raymond McCann ise yedek polis memuruydu. Bu
Ha, bu komşuları. Tamam.
Amerika Birleşik Devletleri'nde uzmanlaşmış bir polis memuru pozisyonudur. Bu pozisyon, yerel bir polis karakolu ekibinin asli üyesinden ziyade yedek üyesi olarak çalışmak anlamına gelir. Yedek polis memurları genellikle sokak devriyeleri, ön polis soruşturmaları, kaza araştırma raporlarının yazılması ve trafik kontrolü gibi görevlerde yer alırlar. Jodi'nin kayıp olduğunu öğrenen memur Raymond McCann onu bulmak için hemen harekete geçti. Meslektaşları, Jodi'nin ailesi ve arkadaşlarıyla birlikte şehrin pek çok yerini aradılar ancak kayıp kızı bulamadılar.
Okey.
Aynı akşam anne Joe, kayıp kızını aramak için alışılmadık bir yere gitmeye karar verdi. Evlerinden üç kilometre uzaklıktaki yerel mezarlığa gittiler.
Ha, mevzu burada kopuyor. Mezarlığa neden gidiliyor? O infoyu kim veriyor?
Mezarlığa yaklaştığında kızının bisikletini yerde buldu ve mezarlığın içine doğru ilerlediğinde Jodi'nin cansız bedeniyle karşılaştı. Bu korkunç keşfin ardından anne Joe derhal olay yerine polis çağırdı. Polis raporuna göre bulunan Jodi'nin cansız bedeninin başı bir polietilen torbaya sarılmıştı. Adli tıp uzmanları failin Jodi'ye tecavüz ettiğini ve onu boğarak öldürdüğünü tespit etti. Adli tıp uzmanları Jodi'nin cansız bedeninden failin D N A'sına ait biyolojik bir örnek aldı.
Orospu çocukları ya.
Ancak ne yazık ki bu D N A örneği polis veri tabanında eşleşmedi. Soruşturmanın o noktasında polisin elinde başka bir kanıt ya da şüpheli yoktu. Polis memurları Jodi'nin annesiyle ve erkek kardeşiyle ayrıca ailesinin tanıdıkları ve yerel sakinlerle görüştü. Ancak soruşturmaya yardımcı olabilecek yeni bir bilgi alamadı. Soruşturma her geçen gün daha da çıkmaza giriyordu.
Bakalım. Şimdi ne olacak? Burada kayıp haberleri falan paylaşılmış. Kızımızı arıyoruz falan. Ha yok, direkt anlıyorlar, pardon. Anma şeyleri. Kızımızı unutmayın falan.
Açılan soruşturmanın üzerinden birkaç yıl geçti ve Jodi'nin öldürülmesiyle ilgili soruşturma arşivlere gönderildi.
Aleykümselam.
Buna rağmen dava kamuoyunda büyük endişeye yol açtığı için medyada aktif olarak tartışılmaya devam etti. Birçok yerel halk, yerel polisin ilgisizliği nedeniyle davanın soruşturmasının ilerlemediğine inanıyordu. Bu görüş eyalet çapında tartışılmaya başlandı ve iki bin on beş yılında Michigan Polis Departmanı'nın ana ofisinden dedektifler davayla ilgili soruşturmayı yeniden açmaya karar verdi.
Okey.
Davanın baş şüphelisini tespit etmeleri uzun sürmedi.
sekiz yıl sonra değil mi?
Çünkü bu adam Konstantin kentindeki tüm yerel halk tarafından tanınıyordu. Dedektiflere göre baş şüpheli Raymond McCann adında bir yedek polis memuruydu.
Komşuları.
Dedektifler ölen kızın annesi Joe ile konuştuktan sonra kızını aramak için mezarlığı kontrol etme fikrini ona gösteren polis memuru Raymond McCann olduğunu öğrendi.
Bak.
Dedektifler Raymond McCann'in
Yani mezarlığa git diye o polis memuru söylüyor. Buradan sonrasını ben de izlemedim. Haydi bakalım.
şehrin her yerinde büyük bir arama yaptıktan sonra kayıp Jodi'yi bulmak için böyle alışılmadık ama emin bir yer önermesini garip buldular. Ayrıca meslektaşlarıyla birlikte mezarlığı kontrol etmeye gitmeyip anne Joe'yu kendi başına kontrol etmeye ikna etmesi de şüphe uyandırıcıydı.
Harbi lan.
Tıbbi muayeneye göre Jodi'nin cansız bedeninin ellerinde kelepçe izlerine benzeyen izler vardı. Raymond McCann'in bir polis memuru olduğu ve her zaman kelepçe bulundurduğu göz önüne alındığında bu tesadüf de şüpheli görünüyordu.
Ha.
Dedektifler bu gerçekleri ikinci derece kanıtlar olarak değerlendirdi.
Jodi cinayeti soruşturmasının ilk yılında yerel polis karakolunda dedektifler Raymond McCann ile görüşmüş ancak kendisinden herhangi bir bilgi alamamışlardı. Michigan Polis Departmanı'ndan gelen dedektifler Raymond McCann'i tekrar daha ciddi şekilde sorgulamak istediler.
Yakalayacağız bu adamı demişler. Şimdi sıkıştırıyorlar adamı. Sorgu.
Do you have your I D with you? Yeah.
Kimliğini çıkardı değil mi?
I have to tell you about your rights.
Okay.
Okay? You understand those?
I'm not going to jail, am I?
I told you you're not gonna go to jail. The bullshit has to end today.
Okay.
The only possible way that I can go to bat for you is if you tell me the truth.
Gerçek sorgu görüşü.
I don't know anything.
Listen to me.
Okay.
Listen to me. The evidence has come full circle, and there is a part of your story, a big part of your story, that is bullshit.
Oha.
Like what? Can you tell me? Can you tell me?
First of all, what we're gonna do, like I told you before, I, you don't know how embarrassed I am from my coworkers right now, because all I've done the whole time is say that you're a, a fucking good dude.
Ha.
You know what I mean?
Şu an psikolojisini oynuyor bence.
Right.
And I'm the laughing, laughing stock of this whole place right now.
Wow.
The only possible way that that I can still have, have saved some face in this thing is for there to be an explanation for the lies that you've been caught in now.
<laughs> Okay, keep going.
I need you to tell me again what you did during the day home from work.
I was home.
That is not true, Ray.
Aha.
What do you mean it's not true? I was home playing PlayStation and dicking around the house.
That is not true, buddy.
How? Okay, where was I supposed to be then?
I know exactly where you are.
Well, tell me then.
No, you also know where you are. That's the problem. Okay? I'm not gonna put words into your mouth. I we have the whole case prepared. We have everything out there. Everything is there, and your stuff is wrong. Your statements,
I'm not trying to be rude to you at all, Brian. I know you work. I, I home. I don't know where else was I supposed to be.
I don't know where else you were supposed to be either, but I know
Yarramın kafası. Biliyoruz biz senin nerede olduğunu. Açıkla.
that you weren't home.
I might. I don't think I went anywhere, Brian. I don't think I, you know. I wish I knew. I would.
Yalan söylüyor ya, değil mi?
What do you think? What do you think is the worst thing about this whole case?
<laughs> Shit, I'm getting blamed for. I, I guess, I mean, God damn, I did my job. At least I thought I did. Is someone trying to set me up?
I, I am not going to jail for somebody else's shit. I wish I knew who did it.
The, the biggest thing that will get you where you need to be with yourself
Adama harbi suç atıyor da olabilirler oğlum bak. Hep ters köşe yaşıyoruz.
in your life is, is the truth. The problem is, I know for one hundred percent, a hundred two thousand percent that your story is wrong. We know scientifically that you touched her body,
Did.
and we know without a doubt that you put her in that cemetery.
Oh, God, Brian, no, I did not. No, I did not.
That doesn't make you the killer, Ray.
I know, but you know what? I did not put her there. If I touched her at all, it was one I was pulling her mother away. If I happened to touch her, then that's how it happened.
Listen to me. I need you to hear me clear. I don't bullshit anybody. I, I don't lie. I tell the truth. And there is absolutely no doubt that you put her there. Again,
Dedektif şimdi adama oynuyor oynuyor oynuyor. Adam da şu an kendini savunuyor. Ama yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor bilmiyoruz. Şimdi bu adam bayağı psikolojisini oynuyor, onu konuşturmaya çalışıyor doğal olarak. Görevi bu.
I'm gonna be brutally honest with you, 'cause that's just my nature. There, there, uh, this case has already been reviewed by the prosecutor's office, and the evidence about you is insurmountable.
I don't understand.
I don't know if you think that you're the greatest person in the world, liar-wise or whatever, but I'm here to tell you that if you don't reach for some help right now, that rope is gonna get pulled in.
I understand it, but I, I you know, I'm not admitting to something I didn't do.
And then
Adam da inatla yapmadım diyor.
Raymond McCann, Jodi'nin kaybolduğu gün işini bitirdikten sonra evde olduğunu iddia etti. Dedektif Brian Fuller sözlerine inanmadı. Çünkü bu davanın soruşturmasının ilk yıllarında yapılan sorgulamalar sırasında Raymond ifadesinde yalan söylerken yakalanmıştı. İlk sorgular sırasında Raymond, Jodi'yi kasabada ararken bir süt fabrikasına uğradığını söylemişti. Dedektifler
Aa dur.
o gün o fabrikanın kamera kayıtlarını kontrol ettiler ve Raymond'ın kayıp kızı ararken oraya uğramadığını gördüler. Bu gerçeğe dayanarak dedektifler Raymond'ın bir şeyler sakladığını düşündüler. Dedektif Brian Fuller sorgulama sırasında adli tıp incelemesinde Jodi'nin cansız bedeninde Raymond'ın parmak izlerinin bulunduğunu söyledi. Raymond'ın bu gerçeği açıklamasının hiçbir yolu yoktu.
Raymond da diyor ki ben onu annesini uzaklaştırırken kıza dokundum, inceledim anlamında yani hani bir polis olarak. O da öyle söylüyor.
Annesi Joe'dan gelen bir telefon üzerine kaza mahalline gittiğinde yanlışlıkla onun cansız bedenine dokunduğunu varsayıyordu.
Ha.
Raymond'dan gerçeği öğrenmek isteyen dedektif Brian Fuller sorgulamasını sürdürdü ve meslektaşı Teğmen Sean Lockridge de onlara katıldı.
Uh, Sean Lawrence Ray.
Ray? Sean Lockridge. Sean? Okay.
Nice, nice to meet you.
Nice to meet you.
Adamın ağzına sıçacaklar, ben size bir şey diyeyim. En az on beş yirmi saat aralıksız üzerine giderler.
He's the guy that, uh, that I was talking about.
Okay.
He's gonna kind of be, he's been involved in, with this for a good while, and, uh,
Teğmen.
Um, so in regards to your statements to us, to the police and to other police officers, your statements, um,
Çelişiyor.
I need to ask you, are they true?
Yes.
All of them?
Yes.
Okay, to the best of your knowledge.
Best of my knowledge.
Okay. I know you're involved in this, okay? That's why I'm trying to help you, all right? You have a choice in your process. Um, you know, we have video of you during the day. Um, we have uh, other evidence. I'm not gonna give it to y'all, okay? But now I'm gonna say to you, you might wanna reconsider how the day went, okay?
Nasıl ince konuşuyorlar.
<laughs> I'm telling you, okay? It's not, you can't deny it anymore. The issue is why?
Right.
That's the issue. And the only person that can fill that in
Niye kimse yazmıyor? Arkadaşlar full screen'i almıştır insanlar. Chat açık. Herkes odaklı şu an yani. Ne yazmamızı bekliyorsunuz ki? Full focus izliyoruz.
is you, all right?
I didn't have nothing to do with this girl's death.
Listen, don't say that, 'cause I don't wanna hear it, okay? I, that, trust me, I know different.
It's fine. <laughs> I don't know what you guys are getting to.
Why don't you just get to it instead of trying to get where we're getting to?
I don't know what to tell you guys.
Sure you do.
You know what?
Sure you do. Listen, I'm, I'm trying to help you, straight up.
Me and Brian, I know you're trying to help me.
Straight up, I came in here.
Brian the other day was trying to help me and he tried to get me to, I don't know what you were trying to do, get me to confess to something I didn't have no part of, and now you guys are doing it again.
No, no, we, we want you to clear it up.
no, Ray, that's, I, I, uh, listen, there are lies in, in your whole account of that day. There are lies. And like he just said, we're not gonna sit here and share them all with you because that, that, this, it's there.
E bu da demiyorum ya, o zaman söyleyin kardeşim. Niye beni sorguya alıyorsunuz ki her şey kanıtlıysa? Aleykümselam.
Okay?
Okay.
You are a good guy. I've already said this to you. You know how I feel about you. I've always defended you. I think that you found yourself in a bad spot.
Şu an feci yemliyorlar. Bak şu mesela kendini kötü bir noktada buldun.
Or there's, there's another explanation that, that could possibly explain this, but you already said that that didn't happen. And that is that you found her.
And you didn't know what to do about it.
I didn't find it.
And it scared the shit out of you. And you didn't, you, you've never seen anything like that before. So what do you do? You know, you don't know what to do. That would explain everything.
Do you know anything, and correct me if I'm wrong, Brian, about the handcuffs?
Aha, kelepçeye geldi.
What about the handcuffs?
I'm asking you.
I own one pair and they got them.
Do they?
Yeah.
Just one pair, huh?
Yeah.
Ray, that is a lie.
How would I have two? <laughs> What do you mean it's a lie?
Ray's a pervert. Ray's a predator. Ray's a cop, and he knows how to do this stuff. And he's been around it enough. Okay, this is what they're gonna paint.
We can, we can sit here for hours and hours. I can get fired from my job. But I do not know what happened to her. I did not find her. I did not put her there. I did my job that night. And this is the fucking hell that my family has gone through ever since this has happened. And it, it looks like I'm continue going through this shit. I know, God knows, I had nothing to do with this.
God does know.
That's right. God does know.
Listen to me when I tell you, I know it was an accident. I know you didn't mean to kill that little girl.
I didn't. <laughs> God damn.
Okay? And I didn't, listen, dude, I'm telling you, I know that. But in the process, it's, I can know it all day long. But you have to, and I'm not asking you like you keep saying a lie. I'm telling you, our investigation shows you're involved in her death. Now, it was either on purpose or it was accidental.
Wow.
And this is what I'm saying to you. Listen, dude, we can, we can go with it. We can fill in the blanks. We know the details.
You know, I'm not gonna admit something I didn't have part of. You know, I'm not gonna admit that. You guys can do all your talking and talking and talking and talking, but you know what? I did, I did my job that night. I did not have part of and whatever the fuck happened to her.
I believe
I wish I knew what happened to her because
Şu an öyle bir şeyde kaldım ki adam suçlu olsa da şaşıracağım. Adam masum çıksa da şaşıracağım. Ya çok güzel bir oyuncu ya da gerçekten adam harbiden suçsuz yani. İkisine de şaşıracağım, çok merak ediyorum.
then we, I guess we wouldn't be having this conversation. This son of a bitch would have been done a long time ago. I just, guys, I don't, I don't know what you want from me. You want a confession that I can't give you.
Well, how come you never went
Went to the center.
there? After all this time of saying, we're gonna go do, we're gonna go check, I'm gonna go check. Have you checked?
We're searching.
Have you checked? Have you checked? Have you checked? My sister, have you checked countless times? So much so she got tired of fucking hearing it. How come Ray McCann never went?
then
Yeah, you guys, I've been treated like hell ever since this fucking case started. My family's been treated like shit. I lost my job here at the police department. You know, and it's continued for something that I have no control over. You know, I love being a police officer.
we didn't, we didn't make the lies up, Ray. We didn't make the lies.
Yeah, I'm not lying. I had no, I had nothing to do with this damn case.
We didn't, we didn't make the lies. We didn't make the inconsistencies. We didn't make them up. You did.
This is bullshit.
You did.
Nothing against you guys. I respect you totally, okay? And Brian, I respect you. But I had nothing to do with this.
Allah Allah.
Görüşürüz kardeşim. Adam çok masum gibi konuştu ya.
Bu sorgunun sonunda Raymond suçunu ya da Jodi Parrack'ın ölümüyle ilgisini asla kabul etmedi. Dedektif Brian Fuller, Raymond'ın bu suçla kesinlikle bağlantılı olduğundan ya da en azından bu konuda daha fazla bilgi sahibi olması gerektiğinden emindi.
Evet, mezarlığa neden gitmediğini.
Dedektif Raymond'ın bu kadar kolay serbest kalmasına izin veremezdi. Ama mahkemenin onu suçlaması için elinde yeterli kanıtı yoktu. Elindeki kanıtlar sayesinde Raymond'ı mahkemede sadece yalancı şahitlikle suçlayabildi.
Ha.
Mahkeme suçlamayı onayladı ve Raymond McCann'i yirmi iki aydan yirmi iki yıla kadar hapis cezasına çarptırdı. Raymond'ın en az yirmi iki ayını hapiste geçirmesi gerekiyordu. Bu süre zarfında bir dedektifin suçlamaları için daha fazla kanıt toplaması ya da Raymond'ın avukatının masumiyetine dair kanıt toplaması gerekiyordu. Michigan yasalarına göre dedektif yirmi iki ayın sonunda daha fazla kanıt bulmazsa Raymond şartlı tahliye edilebilirdi. Dedektif Brian Fuller tamamen Raymond aleyhine delil bulmaya odaklanmıştı ve üzerinden bir buçuk yıl geçmesine rağmen bu çalışmasında hala bir başarı elde edemedi. Ancak iki bin on yedi yılında Jodi Parrack'ın ölümüyle ilgili gerçeği ortaya çıkaran bir olay yaşandı.
Aha.
Aynı yılın Ağustos ayında Constantine şehrine on kilometre uzaklıktaki White Pigeon köyünde Mackenzie Stafford adında on yaşındaki bir kız kaçırıldı. Bisikletiyle arkadaşının evinin önünden geçerken arkadaşının altmış beş yaşındaki büyük babası Daniel Furlong ile karşılaştı. Sırt ağrısının olduğunu söyleyen Daniel, Mackenzie'den garajındaki bazı eşyaları taşımasına yardım etmesini istedi. Mackenzie, Daniel'ı tanıdığı için bu adamdan herhangi bir tehlike öngörmedi ve ona yardım etmeyi kabul etti. Garajına girdiklerinde Daniel, Mackenzie'yi yere itti ve onu bıçakla tehdit ederek Mackenzie'ye dediklerini yapmasını, çığlık atmamasını söyledi.
Asiktir lan.
Arkasını kısa bir süreliğine kızdan çeviren Daniel, garaj kapısını kapatmak istedi. Kapı inmeye başladığı anda Mackenzie hızla yerden kalktı ve Daniel'a birkaç kez vurmayı başardı. Daniel ise onu sırtından bıçakladı.
Helal lan sana kız.
Ancak cesur Mackenzie garaj kapısı neredeyse yere yaklaştığında hızla dışarı doğru
Helal lan sana.
atladı. Böylece kurtarılması için zaman kazanmış oldu ve olay yerinden kaçmayı başardı. Mackenzie eve ulaştığında elbette ailesine tüm olayı anlattı. Şans eseri kız ciddi şekilde yaralanmadı. Daniel'ın acele etmesi nedeniyle onu bıçaklamaya çalıştığında bıçağı Mackenzie'nin vücudunun sadece deri yüzeyine temas etmişti ve sadece yüzeysel kesik bırakmıştı.
Sıyırmış.
Mackenzie ailesi olayı hemen polise bildirdi ve Daniel Furlong aynı gün tutuklandı. Daniel'ın evinde arama yapan polis memurları garajında üzerinde kadın isimlerinin yazılı olduğu bir yazı tahtası buldu.
Oğlum, oğlum ne kadar kötü insanlar var ya.
Dedektifler Daniel'ın bu listeyi kimi kaçıracağını planlarken hazırladığını tahmin ettiler. Daniel'ın tutuklanmasından Michigan Eyalet Polisi sorumlu olduğu için ondan bir D N A örneği aldılar ve polis veri tabanıyla karşılaştırdılar. Bunu yaparken ölen Jodi Parrack'ın cesedinde bulunan D N A örneğiyle eşleşme buldular. Böyle bir kanıt karşısında Daniel'ın işlediği suçlarda masum olduğunu kanıtlama şansı kalmadı.
Allah Allah.
Ve sorgulandığında polise her şeyi itiraf etti.
I forgot all about this. Asked this girl to come over to help me move some stuff. She got off her bike, came up to the house. That's when I grabbed her, took her in the garage, threw her in the back of this boat that was in the garage. She said, "Will you let me go?" I said, "I can't let you go, honey." So I got her out of the boat.
Piç kurusuna bak ya.
By that time it was dark out.
Why did you put the bag on her head?
I don't know. I don't even know why. About that time I was panicking. So, you know, so I just wanted to get out of there.
Now, do you know Mister McCann?
I don't know the, the one that they showed on T V. No, I don't know him.
You don't know him.
I know the grandfather.
You saw everything in the paper about what was going on with him. What did you think then?
I just thought I was in the...
Yazık lan adama.
Dedektifler Daniel ile garajındaki yazı tahtası üzerinde bulunan kadın isimleri listesi hakkında konuştular.
Polisin hayatı kaymış oğlum.
Ona kurbanlarını seçerken hangi kriterler seçtiğini sordular. Daniel daha önce evinde bulunmuş ya da en azından kendisi veya torunlarıyla tanışıklığı olan kızları seçtiğini
Amına koyacağım bunu, evire çevire döveceksin, ağzını yüzünü dağıtacaksın ya.
söyledi. Polis Daniel'ın bu türden daha birçok suça karışmış olabileceğine inanıyordu.
I killed Jody and that's it. I didn't kill anybody else. That's how I got truth.
I don't believe you. I don't believe you. So you need to think about this. You need to think about everything real hard in the next fifteen or twenty minutes before you're strapped up to that machine. And if you want to talk to these guys, you do it. This is it. I'm giving you immunity.
Dedektif iyi konuştu ha.
Ne yazık ki Daniel Furlong soruşturması sırasında dedektifler Jodi Parrack'ın ölümü dışında başka bir suç kanıtlayamadılar. Savcı Daniel Furlong'a bir anlaşma teklif etti. Duruşmada suçunu kabul ederse otuz yıl hapis cezası alacaktı. Daniel'ın yaşı göz önüne alındığında bu hapis cezası onun için neredeyse ömür boyu hapis cezası olarak değerlendirilebilir.
Ölecek zaten.
Daniel'ın tutuklanmasının ardından mahkeme Raymond McCann'i suçsuz buldu ve hapisten çıkmasına izin verdi. Bu
Yazık lan adama. Adamın hayatı kaymış lan. Hani öyle sadece yedi ay hapis yattı gibi düşünmeyin oğlum. Adam diyor ya, olay olduğundan beri hayatım kaydı diyordu. Kim verecek şimdi bu adamın kaybolan yıllarını? Bu adam çok büyük tazminatlar alır bu arada da.
noktada Raymond yirmi ayını cezaevinde geçirmişti. Raymond aleyhindeki tüm delillerin geçersiz olduğu resmi
Ama yalancı şahitlikten mi hapise attılar bunu? Öyle bir muhabbet vardı herhalde.
olarak duyuruldu. Mahkemeye delil olarak sunulan fabrikanın güvenlik kamerası görüntülerinin yanlış delil olduğu ortaya çıktı. Güvenlik kamerasının tüm fabrika alanını kapsamadığı, dolayısıyla Raymond'un bu kameraya yakalanmadığı ortaya çıktı.
Hayda. Adam yanlış ifade de vermemiş lan.
Vay amına koyayım.
Polis, Jodi'nin cansız bedeninde Raymond'ın D N A'sının bulunduğunu söyledi. Ancak bunun da doğru olmadığı ortaya çıktı.
Ne?
Jodi'nin cansız bedeninde Raymond'ın izine rastlanmadı. A B D'de bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri dedektiflerin şüphelilerin suçlarını itiraf etmeleri için aldatma yöntemiyle sorgulama taktiğine izin veriliyor.
Ne?
Raymond aleyhindeki tüm kanıtların ya yalan ya da uydurma olduğu ve polise hiç yalan söylemediği ortaya çıktı. Sadece işini iyi yaptığı için hapisteydi. Jodi'nin kaybolduğu gün uzun bir arama sırasında sezgileri ve polis deneyimi onu mezarlığa kontrol etmesini söylemişti. O da anne Joe'ya bunu yapmasını tavsiye etmişti. Ve
Amına koyayım, adam bir iyilik yapmak istemiş. Bak bir iyilik ha. Kurduğu bir cümle.
bildiğimiz gibi kızını gerçekten de orada buldu. Raymond hapishanede sadece yirmi ay kalmış olmasına rağmen bu onun hayatını çok etkilemişti. Jodi'nin cansız bedeni bulunur bulunmaz Raymond polis memurlarının baş şüphelisi haline geldi. Yetkililerden gelen çok sayıda baskı Raymond'un polis memurluğu işini kaybetmesine neden oldu. Haberi duyan tüm kasaba sakinleri Raymond'la konuşmayı ya da herhangi bir ilişkide bulunmayı bıraktı.
Herkes sırtını döner adama.
Doğduğu kasabada dışlanan biri haline geldi. Raymond'ın karısı onu boşadığı için ailesi yıkıldı. Tüm bunlar sekiz yıl süren soruşturma boyunca devam etti ve hapse girmesiyle son buldu. Hapisten çıktıktan sonra bile Raymond için hayatını hemen normale döndürmek kolay olmadı.
My chief came to the prison, and I thought for sure right there and then they were gonna apologize and get me out of there as soon as they could. But they didn't. I didn't, I didn't think I'd see my family again. It's so hard on me.
Yazık oğlum adama lan.
Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Gerçekten işini iyi yaptığı için hapse girmiş adam ya. Adamın hayatı kayıp gitmiş lan. Vay be. Oğlum adamın kaybolan yılları da geç. Adamın bildiğin hayatı kaymış ya. Hani o hayatı geri nasıl çevirecek? Gel, geri nasıl şey yapacak? Edecek. Oo. Tüm ailesi dağılmış, çevresindeki tüm arkadaşları dağılmış, tek başına kalmış. Gelecek kurma imkanı yok. Belki o yaşlarında parasını biriktirecekti, hayalleri vardı. Zor. Atayım tabii ya, niye atmayayım? Zor ki ne zor.
Ha Eray yok lan, oyun oynama.